Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar sizin için lanetli Pou'nun iksirini sipariş ettim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar lanetli Pou'nun iksiri şu anda elimde. Ve bugün bu iksiri içeceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Arkadaşlar video sonuna kadar izlemeye baş taraftan video like atmayı unutmayın. Yorumlara herkes Pou yazsın. Pou yazanlar herkese kalp atıyorum. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lanetli Pou bana böyle bir iksir göndermiş ve kendisinin böyle fotoğraflarını göndermiş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Lanetli Pou Exe, bakın. Burada da pou exe yazıyor. Bu da Pou Exe'nin fotoğrafları arkadaşlar. Bana bir de fotoğraflarını göndermiş. Hem böyle bir iksir göndermiş hem de bana gördüğünüz gibi böyle bir arkadaşlar kendi resimlerini göndermiş. Bakın pou exe yazıyor gördüğünüz gibi. Bu resimleri de kendileri göndermiş. Bakın çok korkunç resimler, görüyor musunuz? Şu resimlere bakın. Arkadaşlar hadi gelin şu iksiri içelim. Ama bakın iksirin burada bir arkadaşlar açılma yeri var. Şuradan iksiri sanırım açıyoruz bakın. Oo arkadaşlar evet, iksiri buradan açıyoruz. Hadi o zaman şu iksiri içelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Pou'nun resimleri burada, iksir de burada gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle iksirini ilk başta açıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle iksirini açacağım. Evet, iksirini gördüğünüz gibi açtım arkadaşlar. Umarım bu iksiri içtikten sonra Pou'ya dönüşmem. Videonun ilerleyen dakikalarında Pou'nun lanetli videolarını izleyeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi gördüğünüz gibi şurada açma yeri var arkadaşlar. Bakın şuradan şöyle açacağım şimdi iksiri. Bu arada bir şey fark ettiniz mi arkadaşlar? İksirin rengi Pou'nun rengiyle aynı. Bakın iksirin rengi Pou'nun rengiyle aynı. Evet şöyle açıyorum arkadaşlar, bakın. Şuradan şöyle iksirimizi açıyorum. Bu arada arkadaşlar iksir her an patlayabilir. Yavaş açacağım şöyle. Evet yavaş açtım arkadaşlar. Şöyle açmaya devam ediyorum ve evet açtım arkadaşlar, bakın. İşte Pou'nun iksirini açtım şu an. Çok zor açıldı ama evet. Arkadaşlar şimdi ilk başta siz bir kokluyorsunuz, sonra ben koklayacağım. İlk bir koklayın arkadaşlar, nasıl kokuyor? Ee, arkadaşlar iğrenç kokuyor değil mi? Şimdi ben koklayacağım bir de. Ee, iğrenç kokuyor arkadaşlar, çok kötü kokuyor. Bu kokuya dayanım. Kusacağım şimdi. İğrenç kokuyor arkadaşlar. Bu kadar kötü bir kokan bir iksir daha önce hiç içmedim. Şimdi Pou'nun iksirini içtikten sonra rivayete göre Pou'ya dönüşüyormuşsunuz. Bakalım bu doğru mu arkadaşlar? Şimdi Pou'nun iksirini hep beraber içeceğim. üç, iki, bir. Pou'nun iksirini içiyorum. Arkadaşlar Pou'nun iksirini içtim ama iksir çok acı gerçekten. Hiç hayatıma bu kadar acı bir iksir içmemiştim. Gerçekten o kadar acı ki gözlerime inanamıyorum. Bu çok acı arkadaşlar. Tekrardan içeceğim şimdi. Aa, arkadaşlar çok kötü bu iksir. Bu iksir gerçekten çok kötü arkadaşlar. Hayatımda içtiğim en kötü karakter iksiri olabilir. Gerçekten bu iksirin bu kadar kötü olduğunu bilmiyordum. Biraz daha içeceğim arkadaşlar. Aa, arkadaşlar iğrenç. <coughs> <laughs> İğrenç. Gerçekten iksirin tadı rezalet arkadaşlar. Bakın bir koklayayım siz bir. Ee, çok kötü değil mi? İksirin tadı çok kötü. Arkadaşlar kusacağım şimdi gerçekten de. Ama şimdi şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. İksirden az kaldı gördüğünüz gibi. Ben şimdi lanetli Pou'nun videolarını izleyerek bu iksiri içeceğim. Bakalım videonun sonunda Pou'ya dönüşebilecek miyim? Hadi gelin o zaman lanetli Pou'nun videolarını izleyelim. otuz üç dakikalık, dakikalık o videoyu izliyorum. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, Pou animasyonlarımız başladı. Lanetli Pou videolarını izleyeceğiz. Ardından da bu iksirini içeceğiz arkadaşlar. Evet, şu an gördüğünüz gibi Among Us'lar bir oyuncakla oynuyor arkadaşlar. Ve ve bakın bütün Among Us'lar bir oyuncaklarla oynuyor arkadaşlar. Aa, kapı çaldı, kapı çaldı, kapı çaldı. Kim geldi acaba? Kapı çaldıysa biri geldi arkadaşlar. Kim geldi acaba? Yoksa o düşündüğünüz kişi mi? Evet, o düşündüğümüz kişi gelebilir. Arkadaşlar bu arada Pou'nun iksirinden de şöyle içiyorum. Evet, Pou'nun iksirinden de içtim. Arkadaşlar kapı çalıyor ama Among Us'lar kapıyı açmıyor ya. Hey, şu kapıyı kim açacak? Açsanız artık biriniz ya. Niye kapıyı açmıyorsunuz? Kapıyı açmıyorlar arkadaşlar. Baksanıza, evet. En son kapıyı açtı bir tane Among Us. Pou! İşte Pou geldi. Arkadaşlar Pou şu an çok iyi bir gördüğünüz gibi ama ama bu Pou hep yalancı arkadaşlar. Bu Pou kendini çok iyi gösteriyor. Aa, karnı acıkmış. Bakın tavuk yemek istiyormuş. Evet, dolabı açıyoruz ve ona bir tane tavuk veriyoruz. Tavuk, tavuk. Balık değil, tavuk, tavuk ya. Tavuk verin, evet. İşte bu. Tavuk istiyor. İşte bu. Pou'ya istediği yemeği verdi. Aa, Pou yere düştü, kirlendi. Hayır. Evet, Pou'yu şimdi temizliyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Pou'ya fıskiyeyle su, su tutuyorlar. Aha. Of, Pou'ya bir tane vurdu. Arkadaşlar Pou onu yedi. Gördünüz mü? Bakın Pou exi'ye dönüştü. Ben ne dedim size? Bu Pou ilk başta kendini böyle çok iyi biri gibi gösteriyor. Sonradan canavara dönüşüyor. <coughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Buzdolabını bile yedi. Gözlerime inanamıyorum. Arkadaşlar iksirinden içmeye başlıyorum şimdi. Evet, Pou'nun iksirini yavaş yavaş bitireceğim. Pou ağlıyor. Bak bak bak, diğer Among Us da yedi. Arkadaşlar bütün Among Us'ları resmen yiyor bu ya. Öldürün şu Pou'yu. Evet, Pou'yu ateş ediyorlar arkadaşlar. Üstte de Pou'nun canı var. Canı azaldı bu arada. Bayağı bir canı azaldı. Of, ses dalgası attı. Ses dalgası. Bakın her şeyi yiyor arkadaşlar böyle. Evet, vurun lan şu Pou'ya. Vurun lan. Allah bakalım sana Pou. Of, gözlerinden bir de lazer çıkartıyor bu. Wow, kafayı yemiş bu arkadaşlar. Neyse, şu Pou'nun iksirinden içmeye devam edeyim. Oo, Pou'ya şimdi bazuka atacağız arkadaşlar. Evet, Pou'ya bazuka attık. Pou'ya bazuka attık arkadaşlar.
Evet, şimdi Pou'ya bıçakla saldırıyoruz. Al bakalım sana Pou. Hadi öl artık. Çok az canı kaldı ve öldü. İşte bu. Pou'yu öldürdük arkadaşlar. İşte bu. Pou'yu öldürdük. Evet, kırmızı imposter da öldü. Şimdi yeni animasyonumuza geldik arkadaşlar. Evet, bu animasyonumuzda aa arkadaşlar bakın, oradaki resimleri tamamlamaya çalışacaklar. Tamamladıkları zaman da hediye kazanıyorlar. Çok güzel bir sistem. Hayır, bu canavar ne böyle, mavi canavar? Ateş edin şuna. Arkadaşlar bu arada pou iksirimi içmeyi unutmuşum. Hemen pou iksirimi içiyorum. Evet, pou iksirim bu arada çok az kaldı arkadaşlar. Öldürün şunu. Evet, ma evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi resimleri yerlerine yerleştirdiler. Of, ses dalgası yaptı. Ateş edin şuna, işini bitirin şunun. Çok az canı kaldı arkadaşlar, bakın. Şu mavi öldürmemize de çok az. Hayır arkadaşlar, yeşil Among Us öldü. Oo, bomba attık arkadaşlar. Evet, şimdi bize o kart verdi. Arkadaşlar kartla kapıyı açabiliriz. Evet, kartla kapıyı açalım. İşte bu kadar. Kapıyı açtık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kartla kapıyı açtık ama canavar geliyor hala peşimizden. Oo, bura nere arkadaşlar? Bu arada iksir çok az kaldı arkadaşlar. İksir içmeye devam edeyim. Oo arkadaşlar, drone'u görüyor musunuz? Hayır, yeni bir canavar geldi. Bu canavar kim arkadaşlar, görüyor musunuz? Bayağı korkunç. Ateş edin şuna. Evet, pou iksirim çok az kaldı arkadaşlar. Hayır, mavi mavi Among Us da öldü arkadaşlar. Evet, Allah'ım bakalım sana. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Pou iksirim çok az kaldı. Şu an bitmek üzere. Son içiyorum. Bakalım içtikten sonra başıma ne gelecek çok merak ediyorum arkadaşlar. Evet, şu an pou iksirini tamamen bitirdim. Bakın pou iksirini tamamen şu an bitirdim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Pou iksiri tamamen şu an bitti. Hatta kutusunu da şöyle kırıyorum arkadaşlar, bakın. Evet, Pou'nun iksirinin kutusunu da şöyle evet kırdım, bakın. Şöyle bir daha kırıyorum arkadaşlar. Evet, Pou'nun iksirini tamamen hepsini kırdım. Oh be, kurtuldum sonunda arkadaşlar şundan ya. Arkadaşlar bir şeyler olmaya başladı böyle hafiften. Başım dönüyor çok fena. Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Oh, ne oluyor ya? Arkadaşlar bir şeyler oluyor, başım dönüyor. Of, keşke bu pou iksirini içmeseydim. Neden içtim ya? Lanetli bir iksirdi zaten. Ne oluyor ya? Ah, ah, bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ha, ne oluyor ya? Ah, arkadaşlar bir şeyler oluyor. Arkadaşlar Arkadaşlar bana ne oldu ya böyle? Bir anda koltukta oturuyordum ve Pou'ya dönüştüm, görüyor musunuz? Keşke o iksiri içmeseydim ya. Bakın Pou'ya dönüştüm, gördünüz mü? Pou benim koltuğumda oturuyor. Ben sanırım Pou oldum arkadaşlar. Bakın Pou'ya dönüştüm. Of ya, keşke o iksiri içmeseydim. Arkadaşlar nasıl kendi eski halime geleceğim ya ben? Baksanıza Pou'ya dönüştüm. Of ya, keşke o iksiri içmeseydim. Baksanıza Pou oldum. Artık kendi eski halime gelmek istiyorum. Of ya, of. Ah, oh, kendime geldim. Oh be, sonunda kendime geldim arkadaşlar. Ah, bu ben miyim? Evet, bu benim. Arkadaşlar ben daha yeni Pou'ya dönüştüm, gördünüz mü? Şu an kendime geldim. Oh be, çok mutlu oldum arkadaşlar şu anda. Şu an sanırım gerçekten evet kendime gelmişim. Arkadaşlar gece üçte Pou iksirini içtik gördüğünüz gibi ve Pou'ya dönüştüm. Tam beş saniyeliğine Pou'ya dönüştüm. Arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Like atmayı ve yorumlara Pou yazmayı unutmayın. Bu arada kanala abone değilseniz hemen aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basıp kanalımıza abone olup ailemize siz de katılın. Ailemizi büyütelim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.